1813'te Prag'da eski bir saat ustası öldüğünde evinde tuhaf bir not bulundu. "Son saatim çalışırsa zaman çöker." Polis evini inceledi. Çekmecelerin birinde üzeri örtülü küçük bir masa saati buldular. Ama bu saat diğerlerinden farklıydı. Geriye doğru işliyordu. Kurulmamıştı, çalışmıyordu. Sadece camında eski bir çizik vardı. Çizikte tek bir kelime yazıyordu. Dön. Saati incelemek isteyen tarihçilerden biri meraktan kurmayı denedi ve saat birden çalıştı. Tüm odadaki diğer saatler durdu. Camlar buğulandı, duvar saati tersine dönmeye başladı. Tarihçi çığlık attı. Çünkü pencereden dışarı baktığında 1813 yılının sokaklarını görüyordu. Ama daha da garibi, karşı kaldırımdan gelen biri vardı. Aynı yüz, aynı beden ama genç hali. O günden sonra tarihçi kayboldu. Son notu sadece şuydu: Zaman düz bir çizgi değilmiş. Kendine rastlarsan yolun.